Matematik Bürosu'ndan herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi Karekök olimpiyatlara hazırlık soru bankasından güzel bir türev sorusu çözeceğiz. Çözmeye başlamadan önce videoyu bir durdurun. Kendiniz uğraşın. Sonrasında tekrardan benden dinleyin. İzledikten sonra da videoyu faydalı bulduysanız beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdi sorumuza başlayalım. Fx fonksiyonunu şu şekilde vermiş. Bizden f türev bir istiyor. Şimdi soruya baktığımız zaman bak aşağıda birden bir artı x artı x kare ta ki x üzeri yüze kadar gitmiş. Aslında bu ifadenin aynısı yukarıda da var. Nasıl yani hocam? Yukarıda da bir artı x artı x kare artı tık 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 x üzeri yüz artı x üzeri yüz bir artı x üzeri yüz iki artı tık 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 nereye kadar? X üzeri iki yüz bir bölü aşağıdaki de zaten x bir artı x artı x kare artı nereye kadar? X üzeri yüze kadar. Bakın bu ifadenin aynısı şu şekilde yukarıda da var. Yukarıda ilaveten x üzeri yüz birden x üzeri iki yüz bire kadar olan terimler de var. E şimdi ben fx fonksiyonunu şu şekilde yazamaz mıyım? Nasıl hocam? bir artı kesir çizgimizi çizelim. X üzeri yüz bir artı x üzeri yüz iki artı tık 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 nereye kadar? X üzeri iki yüz bir bölü bir artı x artı x kare artı nereye kadar? X üzeri yüze kadar. Bakın bu aşağıdaki ifadeyle biri çarpıp yukarı ile topladığım zaman şu ifadeyi elde ediyorum zaten. O halde ben o ifadeyi bu şekilde yazabilirim. Sonrasında devam edelim. E biz hocam yukarıyı bir artı yazalım yine. Ben yukarıyı x üzeri yüz bir parantezine almak istiyorum. Ne olacaktır? X üzeri yüz bir parantezine alınca şu şekilde yazalım. X üzeri yüz bir bir kalacaktır. Artı x kalacaktır. Artı x kare kalacaktır. Artı nereye kadar? X üzeri iki yüz bir. yüz biri çektiğin zaman x üzeri yüz kalacaktır. Bölü aşağıda kim var? bir artı x artı x kare artı nereye kadar? X üzeri yüze kadar. E bu ifadeyle bu ifade sadeleşti. Demek ki benim fx fonksiyonum aslında kime eşitmiş? bir artı x üzeri yüz bire eşitmiş. E bunun da neyini istiyor? Türevini almamızı istiyor. Alt türevini. Türevi de yüz bir çarpı x üzeri yüzdür. Bize f türev x fonksiyonunda x gördüğün yere bir yazmamızı istiyor. Bu da yüz bir çarpı bir üzeri yüzden cevabımız yüz birdir. Yani Denizli. Her gün yeni bir soru çözümü için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin.